Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere 1 Aralık haftasından bahsetmek istiyorum. Öncelikle videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Şimdi 1 Aralık haftası artık Merkür Retrosu'nun tamamlandığı, şöyle bir oh diyeceğimiz bir hafta. Çünkü biliyorsunuz iletişim kazaları, teknolojik arızalar, yanlış anlaşılmalar, alınganlıklar, kırılganlıklar gibi böyle birçok konunun artık tamamlanacağı, Merkür'ün yavaş yavaş hızlanacağı bir haftaya giriş yapıyoruz. Bir kere Ay Koç burcunda başlayacağız. Büyüyen ay fazı, konuları, olayları, aklımızdakileri büyütmek adına destekleneceğimiz bir hafta. Enerjik, sportif ve hızlı bir hafta bizleri bekliyor olacak. Venüs pazartesi gününden itibaren Yay burcuna geçiş yapıyor. Artık Akrep'teki o tutkulu, sahiplenici, böyle hırslı, ihtiraslı halini bırakarak Yay burcuna geçiyor ve burada daha özgür, açık, entelektüel ilişkiler, gezme, tozma, daha böyle yabancı kültürler, dış kültürler, yabancı dil, eğitim gibi konulara daha fazla para harcayacağımız bir döneme giriş yapıyoruz. Burada daha çok hayattan gezerek, tozarak, işte spor yaparak, yurt dışına çıkmak, yeni kültürlerle tanışmak, onları araştırmak, yabancı dil öğrenmek, din ve felsefi konular bu süre zarfında daha çok ön planda olacaktır. İlişkilerde kendini böyle artık sahiplenicilik kendini burada daha çok özgür ve dışa dönük ilişkilere bırakabilir. Daha fazla kişiyi tanımak isteyebiliriz. Oradaki tutku biraz daha özgürlüğe kendini bırakıyor olacaktır. Günün ikinci yarısında Ay Mars'ta üçgen açıda olacak ki bu da fiziksel olarak bizi daha güçlü, hareketli ve fiziksel güç isteyen, efor isteyen işlere yönelmemiz adına bizi destekliyor olacak. Pazartesi, Salı ve Çarşamba günü Güneş aslında Antares sabit yıldızıyla kavuşumda olacağı için daha çok savaşkan söylemler, savaşçı liderlerin ön plana çıkması, savaş çığırtkanlığı gibi konular ön planda olabilir. Onun dışında bu kraliyet yıldızı olduğu için yaptığımız, ettiğimiz her şey gözlemleniyor olacak ve burada gerçekten adaletli mi davrandın, kimsenin hakkını yemedin mi? O hırsın, enerjin, o içindeki yüksek enerjiyi gerçekten doğru şeyler için mi kullandın diye aslında izleniyor olacağız. Tabii ki doğru şeyler yaparsak karma burada çalışıyor olacak ve ödüllerimizi de o şekilde alıyor olacağız. Merkür pazartesi gününden itibaren artık ileri harekete geçiyor olacak, bir oh diyeceğiz. Akrep burcunda yavaş yavaş hızlanmaya başlayacak. Parasal konular, takıntılı, saplantılı düşünceler, kıskançlık gibi şeyler aklını daha böyle mantıklı, daha böyle Altı dolu şeylere bırakıyor olacak. O açıdan güzeldir. Parasal konularda daha araştırmacı, yatırım odaklı nerelere harcayalım, harcamaları nasıl yönetelim, krediler, borçlar, ödemeleri nasıl organize edelim, daha böyle aklımızı oralara daha çok yönlendiriyor olacağız. Teknolojik alet, telefon vesaire bu tarz şeyleri almak isteyenler artık 1 Aralık'tan itibaren bunların araştırmasını da tabii ki yapmaya başlayabilir. Akşam saatlerinde Ay Kiron'la kavuşuma gidecek. Bu da sağlık ve kaza konularında yanıklara karşı bizi uyarıyor olacak. Ev kazalarına dikkat edelim bu minvalde. Sonrasında da Jüpiter'le kareye gitmesi eklenince ufak bir kıvılcımın yangına dönüşmesi gibi bir durum oluşabilir. Abartılı hareketlere, ev kazalarına ve yangın riskine karşı pazartesi akşamı dikkatli olmakta fayda var. Salı gününe geldiğimizde artık Ay Boğa burcunda uyanacağız. Tabii ki sakin, huzurlu ve konfor odaklı olmak isteyeceğiz. Ama Plüto ile kare yaparak bunu pek mümkünat vermeyecek. Çünkü Ay Plüto karesinde bir takım tersliklere, güç ve gövde çekişmelerine neden olabilir. Manipülasyonlara dikkat edelim. Yanı sıra Venüs'ün Plüto ile bir sekstil açısı var ki bu da hiç fena değil. Aşk, ilişkiler ve parasal konularda aslında burada bize bazı fırsatlar tanıyabilir. <clears throat> Tutku ve ihtirası arttırabilir. Günün geri kalanında ise ayın herhangi bir açısı olmayacak. Boğa burcunda ilerliyor olacak. Bu da kendi halimizde, rutinde ve sakin bir gün geçirmemiz mümkün gibi gözüküyor. Çarşamba gününe geldiğimizde Ay Boğa burcunda yolculuğuna devam ederken erken saatlerde Ay düğümleri dost açıları yapması kadersel güzel gelişmelerle bizi güne başlatabilir. Parasal konular, yatırımlar, yeme içme, keyif alma konuları ön planda bir gün geçirebiliriz. Akşam üzeri ise ayın Merkür'le olan karşıtlığı meydana gelerek burada fikir ayrılıklarına, tartışmalara ve parasal konularda bir takım gerginliklere neden olabilir. Piyasalar kapanmadan önce bilhassa beklenmedik hareketler yapabilir. Buna dikkat edelim. Akşam saatlerinde ise ayın önce Jüpiter sonrasında da Satürn'le olan sekstil açıları güzel, sağlam ve uzun ömürlü kararlar almak adına bizi destekliyor olacak. Fikirlerimizi genişletmek ve büyütmek adına desteğimizi de yanımıza alabiliriz bu anlamda, fena değil. Perşembe gününe geldiğimizde Ay İkizler Burcu'nda uyanacağız. İletişim, haberleşme, eğitim, kısa seyahatler, yolculuklar, telefon trafiği, biraz da dedikodu, bunlar ön planda olabilir. Ayın Plüto ile üçgen açısı sayesinde sabah saatlerinde kelimelerimizle karşı tarafı etkilemek ve ikna etmek adına başarılı gözüküyor. Öğleden sonra ise Ayın Venüs'le bir karşıtlığı var ki bu da ikili ilişkiler ve harcamalarda bir takım gerginliklere neden olabilir. Savurgan ruh halinden uzak durmakta fayda var.
Akşam saatlerinde ise Mars'ın Kiron'la güzel bir üçgen açıya gidiyor olacak artık. Özellikle bu hafta Mars-Kiron açısı çok dikkat çekiyor hafta ortasından itibaren. Şimdi biri Koç'ta biri Yay'da olduğu için baş, migren atakları, kafa travmaları ya da işte Yay burcunun temsil etmiş olduğu kas, adele, bacaklarla alakalı, dolaşımla alakalı problemler varsa bunlar artık çözülmeye başlayacak bu hafta. Özellikle bu tarz rahatsızlıklarınız varsa doğru doktor, tedavi, teşhis anlamında harekete geçebilirsiniz. Ortopedi ile alakalı bayağı bir güzel gelişmeler de yaşanabilir bu hafta gibi gözüküyor. Ayın dolunay fazına iyice yaklaştığını göz önünde bulursak aslında akşam saatlerinde ikili ilişkilerde de tabii ki gerilim biraz daha fazla artabileceğinden kelimelerimizi doğru seçmekte fayda var Perşembe akşamı. Cuma'ya giriş yaptığımızda Ay İkizler Burcu'nda yolculuğuna devam ederken sabaha karşı 2'yi 14 geçe İkizler Burcu'nun 13 derecesinde süper bir dolunay meydana geliyor olacak. Bu dolunay ikili ilişkileri, her türlü ikili ilişkiyi, ortaklık, evlilik, arkadaşlar, işte patron, çalışan ilişkisinden tutun da her türlü ikili ilişkiyi anlattığından dolayı mercek altına alıyor olacak. Çünkü anın haritasında Terazi burcu yükseliyor. Terazinin yöneticisi Venüs de yayda olduğu için daha böyle bilgili, daha böyle kısıtlamadan, işte daha böyle tutkulu ya da işte kıskanç olmadan ilişkiler, daha böyle büyük bir perspektiften bakış açısıyla ilişkileri değerlendiriyor olacağız. Bu dolunayın handikapı tabii ki ay düğümleriyle olan karesi nedeniyle Grand Cross dediğimiz büyük bir haç, yani kare açısını oluşturması. Bu sebepten dolayı da kadersel bazı gerginlikler, endişe, işte bulunduğum yerde miyim, doğru işte miyim, doğru yerde miyim, doğru ilişkide miyim gibi konuları daha çok kafamızda döndürüp dolaştıracaktır. 3-9 aksında meydana gelecek bu dolunay. Yaya ikizler, yani bir karşılıklı ağırlama da var aslında. 9. evde meydana gelmesi hak, hukuk, adalet, mahkemeler, yargılama, yasa, yabancı ülkeler, dil, din, felsefe, yüksek eğitim gibi konulara projekte edecek aslında. Bunlara ışık tutuyor olacak. Bununla alakalı bir video çekeceğim zaten. O yüzden çok uzatmak istemiyorum. Dolunay sonrası gün genelinde Merkür Jüpiter'in çok güzel bir üçgen açısı var ki bu da aslında biri Akrep'te biri Yengeç'te olduğu için parasal konularda, yatırımlarda, ev, toprak, arsa, gayrimenkul, bu tarz konularda harcamalar, ödemeler, borçlanma, krediler. Üçgen olmasından dolayı nerede daha kazançlı çıkarım, nerede benim lehime sonuçlanır gibi bizim zihnimizi, ufkumuzu açacak fikirleri aslında bayağı güzel fırsatlarla karşımıza getirebilir.
Mars-Kiron üçgeni doktor randevuları, iyileşme süreçleri ve şifa konularında destek sağlıyor olacak. Akşam üzeri ise Ay-Mars karşıtlığı meydana gelerek kaza, sakarlıklara karşı bizi uyarıyor olacak. Burada iletişim kazaları, işte dedikodu, trafikte agresyona karşı biraz dikkatli olmak gerekiyor. Akşam saatlerinde de Ay-Satürn karesi var ki bu da duygusal olarak bizi gergin, sıkıştırılmış hissine, depresif bir ruh haline sokabilir. Çok etkisinde kalmadan, geçici olduğunu bilerek günü çok da geçe kalmadan kapatmakta fayda var diyebilirim. Cumartesiye geldiğimizde cumartesi pazar Ay Yengec burcunda olacak. Daha fazla evde vakit geçirmek isteyeceğiz. Ev, aile, yuva ve anne ile ilgili konular daha çok ön planda olacaktır. Merkür-Jüpiter üçgeni dediğim gibi hafta sonu da devam ediyor olacak. Aileden de destek görmek adına toprakla ilgili alım satım gayrimenkul konularıyla alakalı şans ve fırsatlar adına da hafta sonu bu devam ediyor olacak. Ticari yolculuklar, alışverişler açısından da hiç fena değil, değerlendirebiliriz. Pazar günü Ay Yengeç'te devam ederken yolculuğuna Ayın Kiron'la karesi etkin olacağı için günün büyük çoğunluğunda sakarlıklara, kazalara, görülmez kazalara karşı lütfen dikkatli olalım. Sonrasında Ay Jüpiter'le kavuşuma gidiyor olacak. Burada yüksek bir enerji, dua, dilek, meditasyon ve ruhsal çalışmalar adına da bizi destekliyor olacak. Ki sonrasında bir de Merkür-Satürn üçgeni buna eklenince önem verdiğimiz ya da işte fikrine güvendiğimiz, kendimizden yaşça büyük otorite figürlerinin fikirlerini alarak ilerlemek, fikirlerimizi sağlam, kalıcı ve uzun ömürlü hale getirmek adına da destekleniyor olacağız. Evet, böyle bir hafta hiç fena değil aslında. Bu dolunay birçok şeyi sorgulatıyor olacak. İkili ilişkilerden tutun da kendi ederimizi, çalıştığımız işi, bulunduğumuz yuvayı ya da yaptığımız her türlü iletişimi bize sorgulatacak olan önemli bir süper dolunay bizleri bekliyor olacak. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Biliyorsunuz hepsi sokak hayvanlarına gidiyor olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İkizler Dolunay'ıyla karşınızda olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.